Buna ulaşmamı sağlayacak şeyler
Neler?
neler gibi hani böyle şeyler vardı, onları hatırlıyorum.
Neler?
Hayatınızda çok etkisi oldu mu ki bu kalıpların?
Yani şöyle mesela bir şey isterken iyi şekilde istemeyi, doğru kelimeleri kullanmayı öğrendim. Öyle söyleyeyim. Mesela yola çıkacağım zaman şey demem. İşte hani kazasız belasız demem. Derim ki işte sağlıklı, sıhhatli ve ferah bir şekilde hani gideceğim yere ulaşmayı dilerim. Hani o şekilde konuşma kalıplarımı falan değiştirdim.
Evet, sözün ne kadar etkili olduğunu yaşamımızda aslında anlamış oluyoruz sevgili izleyiciler. Yani söz deyip öyle geçiştirmeyin, söz büyüdür aslında derler, değil mi?
Evet. Evet.
Sözle kendimizi de bağlayabiliyoruz, çevremizi de bağlayabiliyoruz. O nedenle ağzımızdan çıkan her kelimeye çok çok dikkat edelim ki iletişim dilinde de vardır bu. Doğru iletişim dilinde. Bazı konuları çocuğumuzla bile konuşurken aslında ona iyi bir şey söylüyoruz diye düşünürken kendimizi onun yanlış algılamasına sebep olabiliyoruz ağzımızdan çıkan kelimelerle.
Evet.
O nedenle şöyle bir iki kere düşünüp mü ağzımızdan çıkan kelimeleri konuşsak, söylesek?
Orada da soru sorabilirsiniz aslında tekrar.
Ha, nasıl soralım?
Bunu çocuğuma en doğru, en kolay, en keyifli, onun anlayabileceği şekilde nasıl anlatabilirim sorusu.
Nasıl anlatabilirim? Bakın hayat çok kolaymış aslında.
Soru sorup alan açıyorsunuz. O inanın size enerjetik olarak zaten soruda kaldığınız zaman size hayat oradan işlem göstertiyor. Siz cevaba gitmediğiniz zaman ben çocuğumla doğru iletişimini nasıl kurabilirim? Bunun hediyeleri neler?
Bunun hediyeleri neler? Bakın her seferinde güzel cümleler alıyoruz ağzından eğitmenimizin.
Evet.
Evet, devam edeceğiz. Bu arada Gözde Hanım, sizin anlatacağınız bir şey var mı yaptıklarınızla ilgili?
Şöyle pırasalı böreği fırına koydum.
Tamam.
<chuckles> Onda da ay evet ondan.
Hiç göremedik onu. Hiç göremedik son halini. Nasıl döküldü o? Tepsiye mi döktünüz?
Tabii tabii yağlı kağıt serilmiş bir tane
Hı, gördük.
cam da kullanabilirsiniz.
Sağ olsun arkadaşlarımız gösterdi.
Evet. Onları güzelce hepsini blanch ettim bütün malzemelerimizi. Karıştırdım. Altına yağlı kağıt serdik ve fırına verdik bu şekilde.
Bu kadar.
Evet.
Çorba kaynamaya devam ediyor.
Evet.
O zaman biz de bir ara verelim değerli izleyiciler. Ara sonra. Sevgili izleyiciler, biz bize de sohbetimiz devam ediyor. Access Bars hakkında Buket Kurtgöz Aytekin'den bilgi alıyoruz. Farklı bir teknik, kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlayan, blokajlarımızı temizleyen, gideren bir teknikmiş. Uygulamalar hakkında kendisinden bilgi alıyoruz. Diğer taraftan da glutensiz mutfak konusunda sevgili Gözde Özcan bize iki güzel tarif hazırladı. Biri balkabaklı çorba, diğeri de pırasalı börek. Evet, pırasalı börek mısır unuyla yapılıyor. Çorba da az sonra pişmek üzere, baharatlar katılacak. Az sonra döneceğiz. Şimdi Biz dedik ya hani blokajlar varmış, biz derken yani konuğumuz söylüyor. Ben de çok bilgi sahibi değildim bu konuda. Bu programda öğreniyorum. Bu blokajlardan arınmak için bazı sorular sormamız gerekiyormuş. Evet, önce para konusuna gelelim.
Tamam.
Duyduk duymadık demeyin. <laughs> Para konusundaki blokajlarımızdan arınıp nasıl para biriktirebiliriz?
Şöyle bir teknik söyleyeyim. Para konusunda gerçekten sorunları eskiden diyeyim, sorunları ve blokajları olan biri olarak söylüyorum. Para mesela bana sorduğunuz zaman, para nedir diye sorduğunuz zaman para benim için çok kirli. Fazla para sağlık problemleri getirir gibi ilginç bakış açılarım vardı ve bunları size çok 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 sayabileceğim sayısız blokajlarım vardı. Access Consciousness'a girdikten sonra paranın aslında sadece bir enerji olduğu ve paranın sadece bir seçim olduğunu idrak ettim. Şimdi bununla ilgili sorular sorabilirsiniz.
Peki devletleri yönetenler acaba bu soruları sorar mı sizce?
Onların da mutlaka farklı yöntemleri vardır diye düşünüyorum. Çünkü her türde dünya bir enerji, para da bir enerji. Onların da mutlaka farklı çalıştıkları yöntemler olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Ufak bir tüyo verebilirim. Access sistemin içerisinde bizler %10'luk bir şey yaparız. Para kenara koyarız. Elimize geçen, atıyorum bir seans yaptınız ya da atıyorum bir maaş aldınız. Maaşınızın %10'unu birikim hesabı gibi düşünebilirsiniz.
Zorunlu birikim sigortasına yatırıyoruz. <laughs>
Ama onu değer kaybetmeyecek bir şeye çevirebilirsiniz. Biriktirdikten sonra onu altına çevirebilirsiniz. İstediğiniz bir şeye çevirebilirsiniz ama değer kaybetmeyecek ve onu harcamayacaksınız. Para parayı çekiyor. Şimdi kendinizi şöyle düşünüyorsunuz. Benim kenarda bir birikimim var. Ben güvendeyim.
Bunu düşünmeye başladığımızda her şey daha rahat oluyor.
Para enerjisi, evet, para enerjisi daha farklı akmaya başlıyor.
Tamam.
%10'luk birikiminizde oldu ki harcamak durumunda kaldınız. Onu en kısa sürede yerine koymanız gerekiyor. Ve parayı alırken de
Yani 300 lira elime geldi bir kazanç, 30 lirasını ayırıyorum.
aynen bu şekilde birikiyor paralarınız ve bunu istediğiniz bir şeye çevirebilirsiniz.
O hep duruyor bir köşede.
Evet, yani ev almak için kullanabilirsiniz, bir birikim yapıyor olabilirsiniz mesela, araba için kullanabilirsiniz, altın almak için kullanabilirsiniz ama o parayı harcamıyoruz.
Tamam.
İşin püf noktası o. Çünkü para enerjisi çalışmaya başlıyor. Siz kendinizi güvende hissediyorsunuz, benim bir birikimim var diyorsunuz ve o yüzden de artık bir para enerjisi kendini güvende oldukça akışta kalmaya devam ediyor.
Şimdi izleyicilerimizden belki emekli maaşıyla geçinenler vardır. Ya ben şimdi emekli maaşımın kaçta kaçını, ya onda birini nasıl ayırayım diye düşünen varsa ne diyeceğiz?
Şöyle söyleyeyim, %1'le başlasınlar.
O para enerjisi, evet, o hareket başlasın, o enerji aktivasyonu bir başlasın, %1'le başlasınlar.
Yeter ki başlansın.
1 TL koysunlar. Ama en azından evet bu benim birikim hesabım ve para hesabım gibi diye düşünüyorum. Enerji, para enerjim hesabım. Kasam o benim.
Tamam.
Ve para soruları da sorabilirler. Para benim için ne ifade ediyor? Parayla ilgili bütün blokajları, çünkü baktığınız zaman atalardan gelen çok ciddi blokajlarımız var. Savaş, kıtlık görmüş bir coğrafyada yaşadık, yaşıyoruz. Atalarımızın hepsinde birer savaş ya da bir kıtlık ya da bir göç var. Dolayısıyla hani bu para blokajlarımız hepimizde var. Ama parayla ilgili sadece paranın bir enerji olduğu, işte paranın geldiği gibi gittiğini düşünmediğimiz, parayı verirken, fatura öderken hiç bunun katlanarak bana geri dönmesini seçiyorum diyerek ödediniz mi?
Hayır.
Yoksa ay fatura gelmiş, ödemem lazım.
Oo, elektrik faturasına bakın. Sonra arkadaşlarımıza size de o kadar geldi mi? Su faturası çok artmış.
İşte orada ne yapıyorsunuz? O enerjiyi büyütüyorsunuz. Aslında orada harcama enerjisini büyütüyorsunuz. Şimdi ne diyoruz biz?
Ne yapacağız? Şükürler olsun mu diyeceğiz.
Şöyle, şimdi bakın Türkçe'de biz para harcıyoruz. Harcamak nasıl bir kelime? Sizce ağır mı hafif mi? Para harcıyorum.
Rahatlatıcı bir kelime bence. <laughs>
Parayı kullanıyorum, harcıyorum. Harcadım ve bitirdim. Enerjisi var orada harcamakta. Parayı kullanıyorum. Enerjisi çok daha hafif. Para benim için bir araç gibi düşünebilirsiniz.
Pekala.
Her faturayı öderken, ki fatura ödemekte en çok zorlanan insanlardan biriydim. Faturayı son gününe kadar ödemeyip, yani hesapta para olmasına rağmen faturayı ödemeye direnenlerden biriydim. Şimdi faturayı şey şeklinde ödüyorum. Bana katlanarak geri dönmeni seçiyorum. Çoğalarak geri gel.
Ödediğim miktar için mi bunu düşünüyorum?
Evet.
Hani daha fazla fatura gelmesin de sonra.
Şimdi parayı <laughs> şöyle fatura için söylemiyoruz bunu. Paranın size o tutardaki, ödediğiniz tutardaki fatura tutarındaki rakamın katlanarak size geri dönmesini talep ediyoruz.
Güzel.
Faturayı arttırmıyoruz.
Tamam.
Şey gibi düşündüğünüz zaman, ay ben bunu nasıl ödeyeceğim enerjisiyle değil, param var ve ben bunu ödeyebiliyorum, şükürler olsun, bundan çok daha iyi nasıl olur? Bakış açınızı değiştirdiğiniz zaman realiteniz daha farklı olacaktır. Bizim bir sözümüz var. Sizin bakış açınız realitenizi yaratır. Realiteniz bakış açınızı yaratmaz. Siz olaylara nereden bakarsanız onu yaşarsınız. Siz bakış açınızı değiştirdiğiniz zaman, parayla ilgili bakış açınızı değiştirdiğiniz zaman, şimdi baktığınız zaman işte bir kıtlık, bir şey gibi düşünüyoruz. Onu değiştirdiğimiz zaman evet var ama seçmiyorum. Ben bolluğu, bereketi seçiyorum.
Bolluğu, bereketi.